Hı? Hepinize arkadaşlar, bugün videomuzda yeni Brawl Stars oynayacağız demiştim. Bugün 3 videomda Brawl Stars seçeceğim. İlk 2 videomun yarıda kesildiği için 4 yani bayağı çekeceğim video. Bir de arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Bir daha çekmeme gerek kalmayacak. Bugün yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar.
Anne bu arada sen birkaç uygulamanı sil ya.
Niye?
Anne çok yani video ortada kesiliyor. Bu arada video ortada kesilirse ya da bitiş yapamazsam özür dilerim yani arkadaşlar. Var. Benim sadece 3-4 uygulamam var.
Senin oyunlarını sildin.
Benim 3-4 oyunum var dedim.
Ha. Eskiden çoktu da.
Bak şu ablamın hepsini sildim. Bak bunların ablamın karakterleri.
Hı hı.
Nane en yüksek herhalde. Evet, tek bir tane senin yıldız gücü var. Ben de bayağı yıldız güçlü karakterim var benim. Hesap olarak benimki daha güçlü ama şey olarak daha iyi, onun ismi neydi? Kupa. Oo, iki fırık, iki tabutçu bro. Ben fakir bro. Kuzenlerimin evine gitmem lazım ya. Kostüm alacağım beleşten. İyi. Beleş kostüm. Koldan kostüm var. Kostüm karakter falan. Aa! Oo! Uzman mı? Sadece uzmanlar mı oynayabiliyor? Ben bu oyunda hiç uzman değilim. Proyum ama uzman değilim. Oo. Koçum olmaz ya. Olmaz birader, olmaz birader, olmaz birader. Aa. Al kaç. Al kardeşim. Aa, aa, öldüm. Ha, Burak da orada en azından. Goodbye, iyi geceler. Ölmedim. Hadi 10 saniye daha dayanın. Çok güzel olacak. Progress.
Goodbye, hoşça kal demek.
Goodbye mı?
Good night, iyi geceler.
Hiç.
Good evening, iyi akşamlar.
Good night. Öyle bir şey demedim ki ben.
Goodbye, iyi geceler değil mi?
Demedim ben. Ben öyle bir şey mi dedim? Ya, yanlış yazdım.
Arkadaşlar nasıl?
Arkadaşlar ben öyle bir şey mi dedim? İnşallah bu arada Dark Riddle yükleyeceğim. Bu arada Super Adventure serim de gayet güzel bir serimdir. Son bölümü özellikle izleyin. Oo, bu ne lan? Oo! <laughs> Boss öfkelenmesi denilen şey bu muydu lan? Aha be. Bu boss'tan uzakta 12 saniye dayanır bence. Oh, tek yedi adam ya.
Yani sizin moralinizi görevlerle bozmak istemem ama mecbur bozacağım. <laughs> Mecbur bozacağım. Tamam, mecbur bozmayacağım. Ben görev yapmayacağım. Çift değil, çift değil. Asabımız bozulur tek. Görevin olduğu bir karakter var mı? Hepsini bitirdim tabii ki de hiç yok. İşte yükseltmeyeceğim Jesse'yi. Oynayacağım zaman yükselttim. Buster'la mı oynasam Edgar'la mı? Goofy iyi bence. Goofy ile devam edelim. Aynı
Tatlı görüşürüz.
Arşı burada dediğim gibi yani ister yani arkadaşlık isteği atabilir bana. Yani kabul ederim. Ama isminizin Türk olması lazım yani. Türkçe bir isim olması lazım. Daha deminlerde bana 1500 kupada da Pinkli bir ismi olan bir çocuk kız mı öyle bir şey. Birisi şey attı, hemen reddettim çünkü Pink. Yani İngilizce. Türkçe olmadan kabul etmeyeceğimi söylemiştim. İsminizi Türkçe'ye çevirin bakabilirim arkadaşlar. Ama bu arada her gün oyuna giriyorum yani. Her gün oynayabiliriz tabi. Belli saatlerde giriyorum. 25 dakika falan arayla giriyorum. Eyvallah Colt. Çok kolay. Colt benden daha güçlü aslında ama ben Colt'u aldım çok kolay, rahat bir şekilde. Orada bir saklanmıyorsa adam saklanmıyor. Ha. Gelecek seviyelerde onda olur herhalde. Bana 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 bana. Bana. Oo, Zayıfın başa kullanma. Rosa, Rosacık lütfen. Seni 6 canım olmasına rağmen öldürmek istemiyorum Rosacığım. Rosacığım! Kestim koçum. İkinciyim. Lütfen ikinci. Ya üçüncü ama ben önce onu kestim ya. Rosa vallahi hiçbir şey yapmayarak kazandı arkadaşlar. Yine I love you. You collect diyor. Vermez. Ki hesabımda Frank vardı. Savaş kutusuna Frank çıkmış. Frank bu arada çok kötü karakter. Bir ara Bibi çıkmış. Bibi de o kadar güzel değil. Bir ara bana Colette çıkmıştı. Herkes çıkmıştı.